Evet arkadaşlar, Yeni Demet Sürücü Kursu Çakırlar Direksiyon Sınav Güzergahında aracın içinde L Park çalışması yapacağız. Devam edelim Batuhan. Batuhan'la beraberiz. Şu gösterdiğim dubayı arka kelebek camından kaybedecek. Görmeyecek. Kaybettikten sonra direksiyon simidine eğilerek tekrar kaybedecek. Evet. Kaybettik. Tam sağ yapıyoruz direksiyonu. Arkadaşlar lastiğe bakarak geliyoruz. O ilk dubaya çarpma ihtimalimiz olabilir. Çok gittiysek ileri. Çarpmadığımızdan emin olana kadar sağ aynaya bakıyoruz. Yavaş yavaş kavramayla. Çarpmadığından eminsen sol aynaya bakıyoruz. Evet, şu an çarpmıyoruz bakın. Sol ayna, şu sol aynayla duba yan yana gelene kadar geliyoruz. İşte böyle yavaş yavaş. Size acele edin acele edin demeyecekler. Duruyoruz. Direksiyonu 1,5 tur yapıp biraz daha geri geliyoruz. İşte bu. Bu kadar. Parkımızı tamamladık. Çıkarken de dörtlüyü kapattık. Sağ sinyalimizi verdik. Birinci vites aldık. Sağ aynayla, şimdi bir saniye Batuhan. Şu önümüzde duba olacak. Dubaya çarpmamak için ve buna çarpmamak için evet, kalkalım. Aynayla dubayı yan yana getireceğiz önce. Çünkü direkt sağ yaparsak çarparız dubaya. Yan yana geldikten sonra direksiyonu tam sağ yapıp artık çarpmayız. Parkımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.